Merhaba arkadaşlar, yeni bir Valorant videosuyla karşınızdayım. Bayağı sardım. Bayağı oynuyorum yani, günde 2-3 maç atıyorum. Hala gümüş 3'üm. Gelişmeye çalışıyorum. Orada bir adam gördü. Ben bunu bir yere kuraydım iyiydi ya. Çok kötü yerden pik aldım ya. Yani nereden pik alacağımı da bilmiyorum gerçi de.
Spike.
Buradan görüyor muyum? Onlar beni görebiliyor mu onu bilmiyorum. Bir tanesi orba alıyor, onu duydum. Bekliyorum. Oo, Memati. Memati 2. Bir tane orada var. Buradaki ya kırılmasını bekliyor ya gitti. Buradan göremiyorum zaten, ben ne gideyim. Oy. Oradan çıkışlarını engelliyor. Çok güzel.
Bir düşman kaldı.
Yavrum sen de burada mısın ya? Yani sanki... Ay.
Kısa ve acıklı bir. Birlikte.
Kardeşim şuraya bir şey yapayım mı ben?
Bariyer kuruldu.
O ne lan? Neler geliyor? Oradan. Hadi.
Spike A'da düştü.
Kal orada.
Hadi. Thank you. Spike alan daha yok.
Bomba! Spike A'da düştü.
Oğlum şu... Bak ha, gösteriyor mu? Gösteriyorsa mermimizi değiştirelim. Şurada. Önüme pik almadı.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Helal.
Tertemiz.
Helal. Temiz el. Temiz. Çok tatlı el. Yine aynı taktiği yapalım. Biraz önce işe yaradı. Yine yarayacağı anlamına gelmiyor tabii ki ama
Duvar kuruldu.
bir tane daha var. Fortnite Master Memati'ye bak.
<laughs>
Uç bakalım.
Spike yerleştirildi. Kabusa gömülün.
Ulan ne oluyor?
İleriyi tarıyorum.
Düşman silindi. Görevin daha bitmedi. Ah! Sahtekar öldü.
Çöz abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şimdi bir şey deneyeceğim. Şurayı açık bırakacağım.
Duvar kuruldu.
Buradan görebiliyor muyum? Göremiyorum. Gelir mi diye hani diye düşündüm de yanlış düşünmüşüz. Biraz yanlış düşündük.
Ne görecekler ki?
Şuradan da duydum sanki.
Şok oku. Drone gönderiliyor.
Şuraya bir bakmak istiyorum, biri gel.
Görüş sağlıyorum.
Görüş sağla bebeğim.
Çanta yolda.
Çanta yolda. <laughs> Gönder. Ay. Ay.
Son 30 saniye.
Dönecekler bence.
Av başladı.
Nereye sıktın abi sen? Tarat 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 tarat.
Spike yerleştirildi.
Şimdi.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Dinlen.
Abi her şeyi ben yapamam arkadaşlar. Yani takımın beni biraz taşıması gerekiyor ama pasa biz taşıyoruz ya. Neyse, yapacak bir şey yok.
Ne büyük kötülük.
Düşman yakın. Dikkat.
Neyse arkadaşlar. <clears throat>
Çekilin yolumdan. Bariyer kuruldu.
Ohohohohohohoho. Adam bizi ne vurdu? 108 vurduk ama belki biraz daha sonra mı piklemem lazımdı? Benim pikleyeceğim yer belli. Orada belki bir acele etmiş olabilirim. Takım canavar ya. Takım biraz önce biz öldük ama bayağı iyi. Omen falan bayağı canavar gibi oynadı. Gelelim oraya gidiyorduk zaten. Belki kaldırabilirsem adamı kaldırmaya çalışacağım. Ama çok dipte.
Spike yerleştirildi.
Abi hiçbirinizi kaldıramayacağım değil mi?
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi bu nasıl bir şey? Adam gördüm mü öldüm ya. Jet burada.
Çekilin yolumdan.
Helal Memati. O ne lan?
Çok
Rakip öldürüldü.
Rakip öldürüldü.
Bomba!
Var mı orada bir tane daha? Jet de vardı orada ama geri döndü herhalde.
Görüş sağlıyorum.
Spike A'da düştü.
Nerede abi? Base'de. Ben vurabilir miyim? Müsaadenizle ben vurayım abi.
Bir düşman kaldı.
O kadar.
Ha sen mi vurdun?
Yeterince iyi.
Teşekkürler abi bir tanesini bana bıraktığınız için. Şerif mi bu? Ne lan bu? Böyle afilli bir şeydi ha. Bu sefer biraz yakın gideceğim. Hiç gitmemiştim çünkü.
Spike B'de düştü.
Spike B'de düştü. Koşalım abi. Adamı da kaldırabilirsek kaldırayım diyeceğim de o adam gitmeyeceğim.
Düşman yerde.
Ne görecekler? Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Helal. İkimiz de değişik bir ikiliyiz. Al kardeşim, el atayım sana. Oğlum o zaman ben gideyim oraya gittim.
Bariyer kuruldu.
Abi bu nedir ya? Adam bana neler attı ya.
Spike yerleştirildi.
Adam bana neler attı öyle. Ben ne anlamadım ki hiçbir şey. Her şey üstüme üstüme geldi. Geldik diğer tarafa. Bomba bizde mi bizde?
İleriyi tarıyorum. Yenildi.
Bomba!
Temiz.
Abi arkamdan demeç yiyorum. Nasıl arkamdan demeç yiyorum?
Çanta yolda. İyileştiriyorum. Bariyer kuruldu.
Tamam. Hadi lan çık, vuracağım seni.
Toprağa dön.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Zavallının tekiz.
Helal Reyna'cığım. Şu an iyi girdik, direkt aldık.
Bir düşman.
Zaten çocuklar vurdu. Nereden?
Taktikleriniz suya düştü.
Hadi Fortnite'cı.
Gözlerini
Mesaj verildi.
Abicim.
Görüş sağlıyorum.
Pompalıyla mı gelmiş o? Helal.
Duvar kuruldu.
Bir düşman kaldı.
İyi denemeydi.
<laughs> Ben vuracağım lan.
Bomba!
Oğlum adam. Ben vuracağım diyorum. Ben vuracağım.
Spike B'de düştü.
Spike'ımız düştü. Koşuyoruz. Koşuyoruz. Oy.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Tam kafadan.
Bir düşman kaldı.
Hayda. Ne yapıyoruz yine? Akıyoruz ha.
Görevin daha bitmedi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi ya.
Spike B'de düştü.
Ulan Omen. Ulan Omen. Ace'imi kaçırdım senin yüzünden.
Spike B'de düştü.
<laughs> Sıkıntı yok, şaka yapıyorum. Ulan biraz önce
Çekilin yolumdan.
ne oldu lan? Omen'e yardım edeyim diye Ace'i kaçırdık. Ya da bela mı deniliyor burada? Omen oradan vurdu. Şuraya şunu bir atalım mı? Oğlum bana niye vuruyorsun? Ben yokum bile orada.
Bir düşman kaldı.
Allah Allah. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.